Evet, geçmiş olsun, M S Ü iki bin yirmi beş sona erdi. Umarım senin için istediğin gibi bir sınav olmuştur, istediğin gibi geçmiştir. Şimdi beraber M S Ü'yü değerlendireceğiz. Hangi kısımlar zordu, hangi kısımlar kolaydı, nasıl sormuşlar, önceki senelere göre kıyaslayacağız. Detaylı bir video yapacağız. Yaklaşık on tane bilgisine ve tecrübesine güvendiğim öğrenciyle beraber onların notlarını çıkardım. Hepsinin ortalamasını aldım ve bir değerlendirme raporu oluşturdum. Şimdi genel bir yorum yapmak gerekirse özellikle sosyal ve fen kısımlarında harbiden zordu. Yani zaten sosyal her sene zorlandığını biliyorduk ancak fen de bu sene bilgi ağırlıklı sormuşlar. Önceki senelere nazaran daha çok bilgi sormuşlar gibi geldi bana. Şimdi gelin beraber derslerin daha detayına inelim. Şimdi Türkçe'de dil bilgisi kısımları arkadaşlar çok zor değildi. Yani dil bilgisine şöyle bir temel atmış, biraz ilerlemiş bir öğrenci için çok zor bir dil bilgisi yoktu. Ancak buna karşılık zor bir paragraf kısmı vardı. Özellikle sonlara doğru artan uzunluktaki paragraflar öğrencilere süre kaybettirme konusunda gerçekten başarılı olmuşlar. Yani birçok öğrenci orada eminim bayağı bir süre kaybetmişlerdir. Eğer orada süre kaybetmeyip sınavın sonraki alanlarına geçtiyseniz buradan tebrik ediyorum sizi. Planlarınıza uyabildiyseniz bu çok güzel bir şey. Ama süre sıkıntısı çektiyseniz de sorun değil. Bundan sonraki denemelerde mutlaka bunu ele alın. Özellikle daha çok ekler sorulmuş. İşte yapım eki falan filan sorulmuş. Sıfat tamlaması falan filan, yani daha önceki sınavlardan alışık olduğumuz şeyler yok sınavda. Yine de bu ekler kısmındaki sorular çok da zor sorular değildi. Son paragraflarla beraber kıyasladığımızda önceki senedeki M S Ö'lerden biraz daha yukarı seviyede bir Türkçe olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü paragrafların boyutu yüksek, yani uzun paragraflar ve yoğun anlamlı paragraflar karşımıza gelmiş. Sosyale geçelim. Sosyale geçtiğimizde tarih arkadaşlar. Tarih yine bilgi sorulan bir tarihti. Yani biliyorsan yapabilirsin, bilemiyorsan yapamazsın tarzında sorular vardı. Özellikle iki tane sağlam soru gördüm ben tarihte. Bunlardan en öne çıkanı da son özet videomuzda da bahsetmiştim. Bu ikinci Beylikler dönemindeki harita. Hatta demiştim orada hani buradan direkt o beylikler üzerinde detaylı bilgi sormazlar ama bu haritayı bilseniz iyi olur demiştim ve harbiden de ikinci Beylikler haritasını direkt sormuşlar. Hangi ikisini değiştirirsek harita tamamlanmış olur tarzında bir soru sormuşlar. Yine sağlam sorulardan bir tanesiydi. Yani bilen yapabilir, bilemeyen yapamaz bir soruydu. Coğrafyada bolca Türkiye haritası gördük. Yanlış hatırlamıyorsam üç tane soruda Türkiye haritası direkt bize sormuşlar. Ancak bu harita üzerindeki sorular da bayağı zordu. Neydi bu sorular? Türkiye'de doğal afetlerle ilgili bir soru vardı. Toprak çeşidiyle alakalı bir soru vardı. Bir de dünya genelinde haritasız bir soru sormuşlardı. İklimle alakalı bir soru sormuşlardı. Yine o da sağlam sorulardan bir tanesiydi. Coğrafya genel olarak önceki senelerden daha zor bir coğrafya önümüze çıktı. Bir de nüfus piramitleri sorusu vardı. Nüfus piramitleri zaten her sene gelen bir soru tipiydi. Nüfus piramitleri sorusu önceki senelere benzer ancak geri kalan dört soru önceki senelerden çok daha zor coğrafya olarak karşımıza geldi. Felsefeye geldiğimizde felsefede işte burada bilgiyi kısmışlar biraz. Daha çok yorum ağırlıklı, biraz daha düşünceyi arttıran bir aslında felsefe sormuşlar. Burada eğer zaman kaybettiyseniz sonraki derslere vakit ayıramamış olabilirsiniz. Felsefede paragrafların içerisinde kaybolmadıysanız güzel, ancak paragrafların içinde kaybolduysanız buradan da bir ders çıkarmış oldunuz. Dinde de bir tane cenaze namazı ile ilgili bir soru vardı. Onun dışındaki sorular yine ortalama dinde gelebilecek sorulardandı. Ancak o bir tane soru gerçekten zor bir soruydu. Matematiğe geldiğimizde matematik, şimdi matematikte şöyle arkadaşlar, ilk on beş soru kısmı çok yani böyle uğraştırıcıydı. Şimdi çok zor diyemem çünkü zor olması için soruların farklı parametrelere girmesi lazım ama çok uğraştırıcıydı.
Eğer siz burada işlemlerin içerisinden çıkamadıysanız sonraki dakikalara vakit ayıramamışsınızdır. O yüzden buradaki sorular hani bilen için ortalama seviyedeki bir ilk on beş soru kısmıydı. Ancak bilmeyen için harbiden uğraştırıcı, zor bir kısımdı. Problemler kısmına geldiğimizde problemlerde arkadaşlar üç tane sağlam soru vardı. Özellikle bir tane soru bayağı iyiydi. yüz tane dizili blok vardı. İşte kırmızı bloğu aldım, üste koydum, sırası değişti falan tarzında bir soru vardı, hatırlıyorsunuzdur. Bu soru bayağı sağlam soruydu. Hatta sınavın en iyi sorularından bir tanesi diyebilirim. Onun dışında problemlerde üç tane olması lazım. Yanlış saymadıysam harbiden sağlam soru vardı. Onun dışındaki problem sorular ortalama, ancak o üç soruyla beraber ortalamanın bir tık üstünde bir matematik bizi karşılıyordu. Ama genel olarak matematikte hem problemlerde hem de o ilk on beş soru kısımlık kısımdan işlemleri uğraştıracak, düşündürecek bir soru tarzı vardı aslında. Geometriye geldiğimizde geometrinin yarısı geçen seneki M S Ü'leri çok andırıyordu. Ancak diğer yarısı pek öyle değildi. Yine uğraştırıcıydı. Matematik kısmı bu sene, yani matematik geometri kısmı biraz uğraştırıcı bir kısım olarak karşımıza çıktı. Hızlı pratik işlemler yapabilen bir tık daha öne geçerken normal rayında izleyen birisi için süre sıkıntısı çekmiş olması çok normal. iki üç soru yine ortalamanın üzerinde zor diyebileceğimiz soru olarak karşımıza geldi. Önceki seneki M S Ü'lerden o beş soru, yani geometrinin yarısı önceki senelere benzerdi ama diğer beş soru önceki seneki M S Ü'lerden biraz daha zordu. Fen kısmına geldik. Fen kısmında fizik, fen derslerin en zoruydu arkadaşlar. Yani özellikle ışık kırınımı sorusu falan vardı. Hani bilen için direkt yapabileceğim bir soru, bilmeyen için de geçmiş olsunluk bir soruydu. Direkt boş bırakılacak bir soruydu. Önceki seneki M S Ü'lerin fiziklerinden daha zor bir fizik karşımıza geldi. Kimyaya geldiğimizde kimya ortalama seviyeydi ancak dikkat gerektiren iki tane soru vardı. Yani eğer dikkatiniz orada işte mol hesaplamaları falan dikkat kaç-, kaçtıysa oradan geçmiş olsun. Ama dikkat eden bir öğrenci için normal ortalama seviyede bir kimya sınavıydı. Biyoloji kısmına geldiğimizde biyoloji kısmında önceki senelere nazaran bilgi sorusu sayısı artmış. üç tane direkt bilgi sorusu sormuşlar. Bilen için bile detay sormuşlar. Yani o ince detayları bilenlere direkt yapıştırıp geçebiliyorlardı. Ancak o ince detaylara hakim olmayan öğrenciler için de zor sorulardı. Yine önceki seneki biyolojilere göre daha zor bir biyoloji karşımıza geldi. Genel olarak sosyal ve fen zordu. Matematik ortalamanın üstündeydi. Ancak buradaki ortalama üstü uğraştırıcılık bakımından önceki M S Ü'lere göre daha uğraştırıcı bir matematik vardı. Türkçe'de ise son paragraflar önceki senelere göre daha zordu. Dil bilgisi kısımları yine stabil geldi. Yani normal her sene gelebilecek dil bilgisi tarzında sorular geldi. Genel olarak benim yorumlarım bu şekilde. Sen ne düşünüyorsun? M S Ü nasıl geçti? İstediklerini alabildin mi? Yorumlarda bekliyorum. Daha fazla için takipte kal. Başarılar.